Merhaba sevgili öğrenciler. Genetik mühendisliği ve biyoteknoloji uygulamalarından çokça bahsetmiştik. Canlı klonlamadan, gen klonlamadan, poliploidi, yapay döllenme, bunlardan çokça bahsettik. Peki bu uygulamaların insan hayatına etkileri neler oldu? Bu videomuzda da bunlardan bahsedeceğiz. Gençler, özellikle bakalım. Şimdi bu genetik mühendisliği ve biyoteknolojiler genelde genetik hastaların teşhisi, gen terapisi ile mikroorganizmaları kullanarak aşı ve interferon gibi savunma proteinlerinin ve çeşitli hormonların üretilmesi genetik mühendisliğinin ve biyoteknolojinin sağlık alanındaki uygulamalarına örnektir. Biyoteknolojik çalışmalar ile aşı, serum, antibiyotik ve hormon gibi çeşitli maddelerin üretimiyle sağlık sektörüne ciddi katkılar sağlanmıştır. Bu alanda gen klonlanması yolu ile ilk üretilen ürün insülin hormonu olmuştur. İnsülin ne demekti? Pank- pankreasta üretilen kan şekerini düzenleyen önemli bir hormondu insülin. İnsanlarda bu hormon üretilmediğinde tip bir diyabet dediğimiz ya da yeterince üretilmediğinde ise tip iki diyabet dediğimiz şeker hastalığı oluşuyordu. Tip bir diyabet hastaları bu hormon hiç üretilmediği için tip bir diyabet hastaları bu insülin hormonunu dışarıdan günlük dozlar halinde almak zorundaydı. Daha önceki yıllarda insülin çeşitli memeli hayvanlardan az miktarda alınabiliyordu. Ancak bu şekilde elde edilen insülinin hem maliyeti yüksekti hem de bazı insanlarda ene-, e, alerjiye neden olabiliyordu. E ne oldu? bin dokuz yüz seksenli yıllarda biyoteknoloji sayesinde insan D N A'sındaki insülin üretimini sağlayan genin bakterilere aktarılmasıyla çok miktarda ve daha ucuza insülin hormonu üretilmiş oldu. Bize insülin ilacında katkı sağlamış oldu biyoteknoloji. Daha sonraki yıllarda başka hormonlar ve antibiyotikler de bu şekilde kolaylıkla elde edilmiştir. Bakterileri yok etmede kullanılan mesela antibiyotikleri sentetik olarak üretmek hem zordu hem de pahalıydı. Günümüzde ise birçok antibiyotik D N A teknolojisiyle daha ucuza ve daha fazla miktarda üretilebilmektedir.
Günümüzde insan sağlığını tehdit eden ve salgınlara neden olan birçok bulaşıcı hastalık virüs kökenlidir bunlar. Mesela kovid on dokuz virüsü. Virüsleri bakterilere olduğu gibi, yani bakterilerde olduğu gibi antibiyotikler ile yok etmek mümkün değildir arkadaşlar. Biz bunları antibiyotiklerle öldüremeyiz bu virüsleri. O zaman ne yapmamız lazım? Bu virüslerin neden olduğu hastalıklar güçlü bağışıklık sistemiyle yok edilebilir ancak ve bunun için de aşı o, olmamız gerekir. Yani aşılanmak en etkili yoldur. Bağışıklık sistemi hücreleri virüsleri taşıdıkları protein kılıflardan ayırt ederek gerekli bağışıklığı oluşturmaktadır. Bunun için sağlıklı insanlara virüsü çevreleyen kılıftaki proteinler verilerek aşı yoluyla bunları virüs gibi algılanmaları sağlanıyor. Daha sonra gerekli bağışıklık oluşturulabiliyor bunun için. Bu amaçla bazı bakterilere protein kılıf sentezinden sorumlu virüs D N A'ları aktarılarak bakterilerin virüslere ait proteinlerinden bolca üretmesi sağlanmıştır. Elde edilen bu proteinlerden de çeşitli aşılar üretiliyor ve bu aşılar da insanlara enjekte edilerek bağışıklığı kazandırmış oluyor. Günümüzde de zaten kovid on dokuz dediğimiz bir virüs salgınında karşı karşıyayız ve bu e, virüsün de ilaçlarla, yani antibiyotiklerle yok edilemeyeceğini, evet geçici olarak bizi iyileştirebiliyor ama bunun, bu salgının önlenmesi için aşıya ihtiyacımız vardı. Evet, aşı da üretildi ve e, bu aşıyı da olduktan sonra vücudumuz bu virüse de diğer virüslere olduğu gibi, mesela grip virüsüne de e, gidip aşısını oluyoruz, bağışıklık kazanmış oluyoruz. Yine bu virüse de bunun aşısını olarak vücudumuz buna karşı bağışıklık kazanmış olacak ve bize bulaştığında da çok bir etkisini göstermemiş olacak. Ve başka nelerden bahsedeceğiz? Parazit, bakteri, virüs ve tümörlere karşı vücudumuzda üretilen interferon denilen bağışıklık molekülleri aynı yöntemle üretilmektedir. İnterferon üretiminde E. coli gibi bakterilerden, çeşitli transgenik canlılardan yararlanılmaktadır. Peki bu interferonlar neler, e, nelerdir ve nerede kullanacağız biz bunları? İnterferonlar kanser tedavilerinde sıklıkla kullanılmaktadır. Son yıllarda biyoteknoloji alanında yapılan çalışmalar özellikle D N A ve m R N A'daki nükleotit dizilerinin belirlenme tekniklerindeki gelişmeler tıp alanında çalışan araştırmacılara genleri karşılaştırma olanağı vermiştir.
Bu karşılaştırmalar kişiye özgü kanser tedavilerinin uygulanmasını sağlamıştır. Rahim ağzı kanserinin önlenmesinde biyoteknolojik yöntemlerle geliştirilen aşılar kullanılmaktadır arkadaşlar. Modern biyoteknolojik çalışmalarda tip, tıbbi uygulamalarda bazı hastalıkların tedavisinde kullanılmak üzere uygun özelliklere sahip çeşitli virüsler de üretilmiştir. Biyoteknolojinin ve genetik mühendisliğinin tabii ki de hayatımıza çokça etkisi vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.